Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Raporu, insanlık için kırmızı kod verildi. Birleşmiş Milletler yeni iklim raporunda iklim değişikliğinin yaygınlaştığı, hızlandığı ve yoğunlaştığı uyarısında bulunuldu. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres raporu insanlık için kırmızı bir kod olarak tanımladı. 66 ülkeden 234 bilim insanının 5 yıllık çalışmayla hazırladığı 6. raporda küresel ısınmayla birlikte sıcak hava dalgalarının artacağı, sıcak mevsimlerin uzayacağı, soğuk mevsimlerin ise kısalacağı vurgulandı. Raporda deniz seviyesinin yükselmesi gibi hali hazırda etkin olan bazı değişiklikler yüzlerce ila binlerce yıl boyunca geri döndürülemez ifadesi yer aldı. Yeni tahminlerin sunulduğu raporda büyük ölçekli azalmalar olmadıkça sera gazı emisyonlarını ısınmayı 1,5 santigrat derece hatta 2 santigrat dereceye kadar sınırlama hedefi ulaşılmaz olacaktır ifadesi kullanıldı. Raporda gelecek 10 yıllarda iklim değişikliklerinin tüm bölgelerde artacağı öngörülürken 1,5 santigrat derece küresel ısınmayla sıcak hava dalgalarının artacağı vurgulanarak sıcak mevsimlerin uzun, soğuk mevsimlerin ise kısa olacağı kaydedildi. Küresel yüzey sıcaklığı 2011-2020 arasındaki 10 yılda 1850-1900 arasındakinden 1,09 derece daha yüksek seviyedeydi. Son 5 yıl 1850'den bu yana kaydedilen en sıcak yıllar oldu. Son zamanlarda deniz seviyesindeki yükselme oranı 1901-1971 ile karşılaştırıldığında neredeyse 3 katına çıktı. 1990'lı yıllardan bu yana buzulların eriyerek küresel olarak geri çekilmesinin ve Arktik deniz buzundaki azalmanın ana itici gücü büyük olasılıkla insan etkisiyle. Sıcak hava dalgaları da dahil olmak üzere aşırı sıcakların 1950'lerden bu yana daha sık ve yoğun hale geldiği, soğuk hava olaylarının ise daha seyrek ve daha az şiddetli hale geldiği neredeyse kesin.